Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. En kalbi sevgi ve selamlarımı sizlerle paylaşıyorum. Yine çok çok güzel bir cuma gününün daha yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Günü hemen hemen bitirdik sayılır. Öncelikle canlı yayının başında şu soruyu sormak istiyorum. Daha sonrasında da cihazla alakalı açıkçası ve genel olarak görmüş olduğum sıkıntılarla alakalı birkaç tane ufak noktaya değinmek istiyorum kıymetli dostlar. Şimdi bugün mahallemizde, yani bulunduğumuz ilçenin bulunduğumuz mahallesinde belli bir bölgede bir gaz kesintisi uygulandı. Tabii ki bu gaz kesintileri abonelere SMS yoluyla bildiriliyor. Fakat müşteriler ya da kullanıcılar bu mesajlara bakmayabiliyorlar. Bu mesajları görmeyebiliyorlar kıymetli dostlar. Bu gaz kesintisinden kaynaklı da telefonlarımız susmadı. Her arayana biz şunu söylüyorduk. Şu anda bir gaz kesintisi var. Ocağınızı sürekli kontrol edin ve ocağa gaz geldikten sonra kombinizi resetleyerek kullanmaya devam edebilirsiniz. Bazı müşteriler şunu yapıyorlardı. Atölyeye geldiler, yani dükkana geldiler. İşte benim cihazım arıza verdi. Ben cihazımı altından su bastım. Su bastıktan sonra da su akıntısı oldu gibi bir ifadeyle geldi bir arkadaşımız. Cihazı demir döküm marka model F04 arızası vermiş. Yani gaz yokluğu, iyon hatası, alev yokluğu anlamına gelen hatayı vermiş. Arkadaş da klasik müşteri hareketidir. Çünkü hepimiz bunu müşterilere öğretiriz birçoğumuz. Deriz ki işte suyu bittiği zaman vesaire suyunu ver vesaire deriz ve hani çıkarız. Müşteri de alttan suyu vermiş F04 arızasında. Emniyet ventilinden su akmış. Sıkıntı yok dedim. O keser dedim belli bir süre sonra. Sen dedim kapattın mı? Durdum. Abi durdu ama işte ya çalışmadı cihazım falan filan. Dedim ki şu anda gaz yok ve herhangi bir şekilde de cihazında bir problem yok. Akıntı devam ederse çağırırsın, gelir bakarız gibisinden söyledik. Burada kıymetli dostlar, ben çok inanıyorum ki birçok kişi burada şunu yapacaklar, yaparlardı. Yani bu dolandırıcı güruh dediğimiz güruh şunu yapabilirdi burada. Gidip de Cihazında bir şey yok. Şu anda gaz gelmiyor. Ya da işte ufak bir parça değiştirdim. Bekleyin. Ocağınıza gaz geldikten sonra çalıştırın, cihaz çalışır deyip belli miktarlarda para talep edebilirlerdi diye düşünüyorum. Bu canlı yayını izleyen kimsenin de ben böyle bir şey yapmayacağından eminim. Kıymetli dostlar, bu da bugün yaşadığımız olaylardan biriydi. Müşteriye aslında demir dökümlerde şöyle bir asılı şey oluyor. Bakayım bizim sağda solda var mı? Yok. Şuralarda bir tane etiket olacaktı ama neyse. Cihazın üzerine zaten bir etiket vuruyor demir döküm. İşte belli arıza kodlarını, belli hataları sana söyleyen bir ufak magnet yapıştırıyor. Bu magnet üzerinden de müşteriler bakmıyor. Bakmadığı için de bu tarz problemler, bu tarz şikayetler olabiliyor kıymetli dostlar. Açıkçası bu cihazı ben canlı yayının başlığından da tahmin edebileceğiniz üzere ben bu cihazı ayrı bir yere koyuyorum. Ayrı bir yerde tutuyorum. Çünkü inanın evet, Baymak cihazların da kullanım şeyleri çok kolay. Kullanım tuşları, yani düğmeleri cidden çok kolay ve çok anlaşılır. Adam hemen gelmiş buraya bir tane kar işareti, buraya da bir tane güneş işareti koymuş. Daha sonrasında bir tane kalorifer, bir tane sıcak su demiş. Şuraya da bir tane reset konumu eklemiş. Bizim için önemli olan açıkçası cihazın içi. Çünkü cihazın dışı müşteriyi ilgilendirir, cihazın içi bizi ilgilendirir. Ben bu cihazları her zaman paylaşırım. Bu tarz videoların canlı yayınlarını yaparım. Çünkü bu cihazlar benim çok hoşuma gidiyor. Neden? Şimdi birçok marka model cihazda gidiyoruz gün içerisinde, müdahalelerde bulunuyoruz. O cihazların içerisi bu ürün kadar rahat ve kullanımı bu kadar kolay değil. Örneğin şimdi ben 3 yollu vana motorunu sökmek istiyorum. Dikkatli bakın. 5 karış böyle elim rahatça girebiliyor. Örneğin bu ürünün basınç anahtarını sökeceğim. Elim çok rahat bir şekilde giriyor. Sensörünü sökeceğim yine aynı şekilde ki kendisi yerinden çıkmış zaten. Sensörü sökeceğim. Yeri gayet kolay. İşte üstten ya da alttan anahtarla girebilirsin. Bak Baymak burada şöyle bir alt giriş kısmı yapmış. Daha sonrasında yine aynı şekilde doldurma musluğu değiştireceksin. Pat buradan değiştirebilirsin. Pompa değiştireceksin. Hemen gözünün elinin altına geliyor pompa. Buradan bile tutup kavrayabilirsin. İşte pompaya enerji geliyor mu gelmiyor mu kontrol edeceksin. Pat buradan çıkartabilirsin. Cihazın direkt Burada bulunan elektriksel kısmına giren bir direkt kablo yok. Buradan çıkartıp soketten enerji geliyor mu gelmiyor mu ölçebilirsin. Ki enerji gelmiyorsa biz kartımızın arızalı olabileceğinden de bahsetmiştik yine sirkülasyon pompalarına. Burada ölçü aletiyle ölçtüğümüzü defaatle anlatmıştık. Gaz valfi yine aynı şekilde bu üründe en çok yer kaplayan. Çünkü ateşleme trafosu ve gaz valfi bu ürünlerde birlikte kullanılmış ürünler. Yine aynı şekilde bu da ciddi manada sökmesi ve servisi kolay bir kombi sınıfına sokuyor. Bu özellikler bunu. Buradan soketini tekrardan takalım. Açıkçası bu ürünü tanıtmak evet ilk videonun amaçlarından biri. Ama ben açıkçası sizlere şunu sormak istiyorum kıymetli dostlar. Neden şu hareketi yapıyorlar? Neden bu kabloları buradan böyle kesiyorlar? İnanın yıllardır bu soruyu kendime sorarım. Çevreme de sorarım. Herkese soruyorum. Kimse mantıklı ve makul bir cevap vermiyor. Biz bunu denemek için yapıyoruz. Biz bunu işte kapalı devre yaptırıyoruz. Kartı kandırıyoruz. Acaba bu arızalı mı diye. Ya kardeşim onun için git ne bileyim işte buraya bir tane sekman pensesi koy. Git ne bileyim bir tane araya bir tane kablo at. Git bir tane krokodil kablo al. Tanesi 1 lira. Git bu soketlerin üzerinden yap bu kapalı devre işlemini. Sen kalkıp da bunun kablolarını kesersen eğer daha sonrasında bunlar problem yapar sana. Şaseye değer vesaire. Ve bunu biz açtığımız zaman evet dostlar bunları adamlar gidip bunu bağlamışlar. Birbirine böyle kapalı devre yapmışlar ve o şekilde de cihazı müşteri kullanmış. Şimdi basınç anahtarı bizim ne işimize yarıyordu? Basınç anahtarı bizim tesisatımızda suyun olup olmadığını görmemizi sağlıyordu. Neden suyun olması lazım bizim tesisatımızda? Kalorifer tesisatından bahsediyoruz tabii ki. Çünkü şofbenlerde bildiğiniz üzere basınç anahtarı yok. Basınç anahtarının mantığı nedir aslında? İçerisinde belli bir yay mekanizması var. O yay mekanizması belli bir basıncın üzerindeyken kapalı devre konumunda, yani sinyal gönderiyor. Ama açık devre olduğu zaman, yani içeride yeteri bir kadar bir basınç olmadığı zaman karta sinyal gönderemiyor ve kart da buradan bir sinyal alamadığı için, buradaki sinyal kelimesini teknik olarak değerlendirmeyin lütfen bu arada. Kart bir haber alamadığı için de cihazı devreye sokmuyor. Ama bunu böyle yaparak arkadaşlar ne yapmışlar?
Hayırlı akşamlar. Aleykümselam. Ne yapmışlar bunu böyle yaparak? Kartı sözde kandırmışlar. Yani kalkıp şuraya bir tane kablo atamamışlar. Şöyle bir 5 santimlik kablo atamamışlar. Ya da 1 liraya satılan krokodil kabloları alıp kullanmamışlar. Gidip de burayı kesip bantlamışlar. Yani bu, ben ekseriyetle açık konuşmak lazım, yetkili servislerde çok gördüğüm bir olay bu olay. Çünkü adamlar buna alışmışlar. Usta yapamıyorsun yani, düzeltemiyorsun insanları. Adam şuraya bir tane ya, bir tane sekman pensesi ya. Bir tane bunu takamıyor musun be adam ya? İki tane metal değdir yani, çıplak elle dokunma ona. İki tane metal birbirine temas etsin. Bunların arasında bu soketlerin yeterli. Yani bunu da yapamıyorsan kapat git yani. Ama maalesef hala bu kabloları birbirlerine kapalı devre yapıyorlar. Bu şekilde de cihazı çalıştırıyorlar. Basınç anahtarı eğer ki kapalı devre konumunda olursa, sistemimizde de kalorifer devremizde de su yoksa ne olacak? Sirkülasyon pompası boşluğu çevirecek. Buradan boşluk gidecek ve burada da boşluk yanacak. Yani burada normalde ne olması lazım? Bir su döngüsü olması lazım. Ama burada ne oluyor? Hiçlik döngüsü oluyor. Hiçbir şey olduğu zaman da burada yanan, brülörde yanan alev ne yapıyor? Burada bir boş yanma yapıyor. Daha doğrusu içeride hiçbir şey olmadığı için direkt eşanjörü ısıtıyor ki düşünün 24 kilowatt, 20 kilowattın üzerinde bir güç var burada. Bir alev gücü var burada. Bu alev gücü de ne yapıyor buradaki eşanjörü? Kuru yanmayla beraber deliyor, patlatıyor, çatlatıyor. Aleykümselam, hayırlı akşamlar. Ve aşırı ısınmaya kadar sebep olabiliyor. Ki böyle durumlarda adam bakıyor cihaz aşırı ısınma veriyor. Gidip limiti de direkliyor. Limiti de direkledikten sonra pat güm bom artık ne kadar dayanır, nasıl giderse cihaz o kadar gidiyor. Ve işte ahmak dediğimiz adamlar da buradan ortaya çıkıyor. Her şeyi gidip böyle direkliyorlar. Yani tamam hadi böyle denedin. Elinde hiçbir şey yok be adam. Hiçbir ne bileyim iletken madden hiç yok. Eyvallah. Şunu sonradan bantlasana be güzelim. Yani bunu bu şekilde bırakarak ya da bunu birbirine bağlayarak kafandan ne gibi bir şey geçti? Ya da bu senin ne gibi bir işine yarayacak da sen bunu böylece direkleyip bırakıyorsun? Aynısını limit için de yapıyorlar. Yani bu ürünlerin bu şekilde bırakılması açıkçası çok yanlış şeyler. Ve daha yeni cihazlarda birçok yeni marka model tam yoğuşmalıların Birçoğunda yüksek kesiminde bakın basınç anahtarı göremezsiniz. Onlarda adamlar dijital bir sisteme geçmişler ve karttan okuma yöntemiyle bu işi çözüyorlar. Sensörden aldıkları değeri karta okutarak o şekilde cihazı çalıştırıyorlar ve daha sağlıklı bir sistem olmuş. Yeni yoğuşmalı ürünlerde ya da yeni ürünlerde diyelim daha doğrusu basınç anahtarının kullanılmaması çok daha mantıklı. Çünkü adam o ürünlerde bir kontaklama yapıp kuru yanma yaptığı zaman aman Allah'ım, yani o işin altından kimse kalkamaz. O yüzden yeni çıkan ürünlerde basınç anahtarlarını artık göremiyoruz. Onlarda daha çok 3 kablolu basınç anahtarı, basınç sondası, basınç sivici, işte vesaire, basınç transdüseri falan 57 tane farklı ifade kullanan kişiler var. Bence daha da mantıklı olmuş. Ben daha açıkçası doğru buldum. Çünkü bunu direkt dedikleri zaman, yani halk arasında şöntleme, direktleme, işte ortaklama falan yaptıkları zaman açıkçası sisteme zarar verebilecek şeyler doğabilir. Bir de kıymetli dostlar, şu kelimeyi de ben tekrar tekrar ifade etmek istiyorum. Kısa devre, kapalı devre ve açık devre birbirinden farklı ve birbirinden bağımsız 3 farklı elektriksel ve elektroniksel yahut da teknik terimlerdir. Şimdi biz kapalı devreyi kısa devre ile karıştırırsak olmaz kıymetli dostlar. Yani burada mantığımız şu. Bu şu anda kıymetli dostlar bir açık devre, bir anahtarlama elemanı olarak değerlendireceğiz basınç anahtarını. Basınç anahtarı bir anahtarlama elemanıdır. 0-1 su var ya da su yok ya da bir işlem var ya da bir işlem yok mantığına göre hareket eden şeylerdir. Şimdi ben bu iki kabloyu birbirine değdirdiğim zaman kısa devre yapmış olmuyorum. Ne yapıyorum? Buradaki iki tane kontağı kapalı devre konumuna geçirmiş oluyorum. Eğer ki kısa devre olmuş olsaydı o zaman benim şu yaptığım şey kısa devre olmuş olması lazımdı. Ve kısa devre olduğu zaman da bir sistemde problem var demektir ve sistem buna karşı da sigorta vesaire vesaire gibi, sigorta atması gibi bize tepkiler verecektir.
O yüzden şunu bilmemiz lazım ki kısa devre bir arıza ifadesidir. Kapalı ve açık devreler ise bir kontaklama durumudur. Kontaklama habercisidir. Kısa devre dediğimiz şey bir arıza göstergesi. Kapalı devre iki tane uç arasında iletişim var demek. Açık devre iki tane uç arasında iletişim veya birliktelik yok demek. Bunu biz nasıl anlayabiliriz açık devre kapalı devreyi? Tesisatın içerisindeki suyu boşaltırsak, bu ürün açık devre konumuna geçer. Yani içeride herhangi bir sinyal yok. Yani karta içeride su var çalış komutu vermeyecek demek. Peki hocam biz bunu nereden bilebiliriz? Açık devreyi kapalı devreyi nereden görebiliriz derseniz ölçü aletlerinin buzzer, zil, işte düdük konumu artık ne derseniz bu konum var. Bu konumdan şuradaki iki tane soketin dışarıdan adam bak bunları açık bırakmış ne güzel. Biz ölçüm yapalım diye. Bu iki kontak arasına biz ölçü aletimizi tuttuğumuz zaman eğer ki cihaz ötüyorsa arada bir sinyal geçişi var. Yani ürün kapalı devre demek. Ama biz ölçü aletimizin problarını basınç anahtarının soketlerine tuttuğumuzda bir ötme yoksa orada bir açık devre var demektir kıymetli dostlar. Şimdi bu basınç anahtarlarının da tamiri var. Bunların da ayarı yapılabiliyor vesaire gibi konulara çok fazla girmek istemiyorum. Ben bu tarz ürünlerin yani sistemde güvenliği sağlayan ürünlerin kesinlikle değiştirilmesi ve değiştirilerek cihazın teslim edilmesinden yanayım. Burada değiştirilmesi dediğim şey kesinlikle test edilmeyecek ya da test etmeyin anlamında değil. Sadece test ettik, baktık ürünümüz arızalı. Bu arızalı durumda aynı şekilde parçanın sıfırıyla değişimini yapmanız çok daha mantıklı olacaktır. Bu durum inanın hem sizin başınızı ağrıtmayacak hem müşterinin başını ağrıtmayacak. Çünkü biz çok iyi biliyoruz ki bir takım arızalarda arkadaşlar sadece bu iki kabloyu birbirine değdirip bırakıp gidebiliyorlar. O yüzden kıymetli dostlar biz işimizi doğru yapabilmek adına buradaki açık kısmı elektrik bandıyla güzel bir izolasyon yapacağız. Yahut da işte makaron vesaire yapabiliyorsak aynı şekilde bunları makaronla izole edeceğiz. Ve izole ettikten sonrasında ürünün değişimini yapacağız. Değişimini yaptıktan sonra da kıymetli dostlar o şekilde teslimini gerçekleştireceğiz.
Biz ufak parçaların kesinlikle ve kesinlikle, hele ki hayati öneme sahip parçaların değiştirilmesinden yanayız. Çünkü biliyoruz ki birçok arkadaş, örneğin NTC sensörlerin ucu, tesisat kısmındaki NTC sensörlerin uçları çamurlaşmadan, işte tesisattaki kirlilikten kaynaklı ön tarafta bulunan duyarga kısımları hissizleşebiliyor. Yani daha iyi değer okuması gerekirken okuyamıyor vesaire ya da sistemi arızaya düşürecek şeyler yapabiliyorlar. Bu tarz durumlarda arkadaşlar bunu çıkartıyorlar. İşte tel fırçayla ya da işte ne bileyim bezle, artık Scotch Brite'la vesaireyle temizleyip yerine geri takabiliyorlar. İşte bak düzeldi, çalışıyor gibi yapabiliyorlar. Küçük parçalardan kaçmayın. Bunları orijinaliyle, sıfırıyla değiştirin ve değiştirip bu şekilde teslim edin. Elinize yapışmaz. Hem arkaya bakmamış olursunuz, hem müşteriyi mutlu bırakmış olursunuz, hem de içiniz rahat olmuş olur. Bizim işte vicdan evet çok önemli bir şey. İçinin rahat olması çok önemli bir şey. Ama her şeyden önce yaptığımız işi biz seveceğiz. Biz severek yapacağız ki müşteri de ondan bir güven duysun, huzur duysun. Biz de servisten çıkarken, ayakkabılarımızı giyerken mutlu ve huzurlu bir şekilde oradan ayrılalım kıymetli dostlar. Yarın gün içerisinde biz atölyede olacağız. Buradaki anlatacağım şeyleri bu kadarlıkla bugünlük bitirelim. Yarın gün içerisinde atölyede olacağız. Gelmek isteyen arkadaşlar olursa çayımız, kahvemiz her daim mevcut. Gelen arkadaşlarla burada çay içebiliriz, yemek yiyebiliriz, ekmeğimizi bölüşebiliriz, muhabbet edebiliriz, sohbet edebiliriz ve birlikte hasbihal etmiş oluruz, muhabbet etmiş oluruz kıymetli dostlar. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Umarım yapılmaması gereken şeyleri görmüşüzdür ki bu videoyu izleyen birçok kişi de zaten ben bunları yaptığını düşünmüyorum. Ama yine de biz tekrar tekrar hatırlatmakta kıymetli dostlar fayda görüyoruz. Bilginiz olsun. Bu ürünlerle alakalı daha öncesinde defaatle teknik videolar da çektiğim için çok fazla teknik detaylı anlatımlara da girmiyorum ki bunların 317.000 tane farklı ölçüm şekilleri var. Onları da zamanı geldikçe anlatırız ki birçoğunu da zaten defaatle anlatmıştık. Tekrar tekrar eskilere dönmeye gerek yok kıymetli dostlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Çok çok güzel bir cuma akşamınız olsun. Şimdiden güzel bir hafta sonunda diliyorum. Hafta sonunda çalışacak olan arkadaşlara da şimdiden hayırlı çalışmalar, hayırlı işler dilerim.
Hafta sonu biz 2 gün boyunca açığız. 2 gün boyunca sabah erken saatlerden gece geç saatlere kadar atölyede olacağız. Gelmek isteyen arkadaşları da tekrardan dediğim gibi bekleriz. Sizleri seviyoruz. Sizler için çalışıyoruz. Bilgilendirme videoları hep sizin için. Kendinize iyi bakın. Kombicilerin resmi hareketiyle de sizleri selamlıyorum. Görüşmek üzere.